Koronavirüs vakalarının en fazla görüldüğü iller arasında yer alan Batman'da sıkı tedbirler sonuç verdi. Kent iki bin yirmi bir yılının ilk ayında en az vaka görülen illerden biri haline geldi. Sokaklar dezenfekte ediliyor. Maske ve sosyal mesafe kuralları sıkı şekilde uygulanıyor. Kamusal alanlarda vatandaşların ateş ölçümleri yapılıyor. Batman'da alınan tedbirler koronavirüsle mücadelede başarıyı getirdi.
Rakam vermek istemem ama e, gerçekten artık yoka yakın e, rakamlarla karşı karşıyayız. Bu şunu getiriyor. E, biz eğer demek ki tedbirimizi sıkı alırsak gerçekten sonuçta alıyoruz.
Batman yaz aylarında koronavirüs vakalarının en fazla görüldüğü iller arasındaydı. Vaka artışında kırmızı alarm veren kentte yoğun bakım ve yatak doluluk oranı da kritik seviyedeydi. Bu durumun önüne geçmek için valilik kararıyla tedbirler artırıldı. Filyasyon ekipleri ekstra mesaiye başladı.
Testi pozitif olan vatandaşlarımızın maalesef ya da temaslı vatandaşlarımızın çarşıda, pazarda, sokakta dolaştığı ve bundan dolayı da hastalığın çok ciddi bir yükseliş trendi içinde olduğunu gördük. Öyle olunca sıkı denetimlerle bunun önüne geçebileceğimizi düşündük.
Tedbirler iki bin yirmi birin ilk ayında verilere yansıdı. Hastanelerde yatak doluluk oranı yüzde elliye kadar geriledi. Batman'daki hastanelere diğer illerden yoğun bakım hastası alınmaya başlandı. Yetkililer vaka sayısını sıfıra düşürene kadar tedbirlerin üst seviyede tutulacağını söyledi.